Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Türkiye'nin ilk sağlık temalı üniversitesidir. Gülhane Diş Hekimliği Fakültesi de iki bin on yedi yılında kurulan on üç profesör, on bir doçent, yirmi doktor öğretim görevlisi kadrosuyla lisans, doktora ve uzmanlık eğitimlerinin yapıldığı bir fakültedir. Fakültemizde sivil öğrencilerimizin yanı sıra yabancı öğrenci sınavıyla yerleştirilen öğrencilerimiz, Milli Savunma ve İç İşleri Bakanlığı nam ve hesabına okuyan öğrencilerimiz ve yine Doğu Akdeniz Üniversitesi ile yapılan protokol gereği üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıfları fakültemizde eğitim gören öğrencilerimiz bulunmaktadır. Fakültemiz birçok diş hekimliği fakültesinde bulunmayan tıp, hemşirelik, eczacılık gibi sağlığın birçok alanında eğitim alan öğrencilerle beraber aynı kampüste eğitim alırken sanat, spor gibi birçok faaliyetleri de yapabilecekleri imkanlara sahip olacaklar. Fakültemiz son derece teknolojik, e, imkanlarına sahip fantom laboratuvarları dışında Türkiye'de sadece birkaç fakültede bulunan üç D simülasyon cihazına da sahiptir. Bu cihazlar sayesinde öğrencilerimiz klinik ortamında hasta bakmaya başlamadan önce hem el koordinasyon yeteneklerini geliştirecekler hem de özgüven kazanarak klinik ortama geçtiklerinde çok daha başarılı sonuçlar alacaklardır. Yine aynı kampüste bulunan Sağlık Uygulama Araştırma Merkezimiz, öğrencilerimizin dört ve beşinci sınıflarda klinik uygulama eğitimlerini almaları için, e, bulunmaktadır. Bu merkezimiz bu sene tamamen yenilenerek hizmete açılmıştır. Gerek içerisindeki teknolojik cihazlar, gerekse fiziksel imkanlar açısından Türkiye'nin sayılı merkezler arasında yerini almıştır. Fakültemiz sizleri sadece teknolojiyi takip eden, akademik bilgilerle donatılı iyi hekimler olarak değil, aynı zamanda sanatın ya da sporun en az bir alanıyla ilgilenmiş, vatansever, etik duygulara sahip, iyi insanlar olarak da yetiştirmeyi amaç edinmektedir. Büyük emekler vererek üniversite sınavında başarılı olan sevgili öğrencilerimiz, sizi tam donanımlı eğitici kadrosuyla, klinik ve laboratuvar imkanlarıyla Türkiye'nin sayılı fakültelerinden olan Gülhane Diş Hekimliği Fakültesi'nde okumaya davet ediyoruz. Sizleri fakültemizde görmekten büyük mutluluk ve onur duyacağız. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Gülhane Diş Hekimliği Fakültesi olarak diş hekimliği alanında dünyadaki bütün gelişmeleri takip eden ve uygulayan bir merkeziz. Ee, Diş Hekimliği Fakültesi olarak misyonumuz en iyi olmak için çalışan, farkındalığı yüksek, duyarlılığı yüksek, kişisel değerlere saygılı ve hoşgörülü bireyler yetiştirmektir.
Gülhane Diş Hekimliği Sağlık Uygulama Araştırma Merkezimiz iki bin on dokuzdan bugüne donanımlı akademik personelleriyle etkin ve s-, e, kaliteli sağlık hizmeti sunmaktadır. iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibariyle yeni hastane binamıza taşınmış olup tüm ana bilim dalı kliniklerimizde modern ve dijital diş hekimliği uygulamalarını yapabilecek kapasitede yüksek teknolojili cihaz donanımlarına sahiptir. dört ve beşinci sınıf klinik öğrencileri anabilim dalı kliniklerinde asistan ve hocaları eşliğinde her ünite bir öğrenci düşecek kapasitede hasta başı uygulamalarını yapabilmekte ve klinik etk-, yetkinliklerini artırmaktadır. Sevgili aday öğrencilerimiz, iyi bir eğitim almak istiyorsanız tercihinizi Gülhane'den yaparak Gülhane ayrıcalığını hissedebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz.
Merhaba, ben Gülhane Diş Hekimliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun kendi hastane imkanları vesairesinin yanında çok güzel bir kampüsü ve sosyal olanakları bulunmakta. Ben de iki yıl tiyatro kulübünün içinde bulunup bu imkanlardan yararlandım. Hepinizi bekliyoruz.
Merhaba, ben Gülhane Diş Hekimliği Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda bize verilen malzemeler ve fiziksel imkanların yeterliliği nedeniyle sadece hastalarımıza odaklanıyoruz. Aynı zamanda sosyal aktiviteler de yapıyoruz. Ben üniversitemizin yaptığı Spor Fest etkinliğinde Gülhane Diş Hekimliği basketbol takımındaydım ve fakültemi temsil ediyordum. Hepinizi fakültemize bekliyoruz.
Gülhane Diş Hekimliği öğrencileri olarak oluşturduğumuz GÜDEK ekibiyle ulusal ve uluslararası sempozyum ve kongreler gerçekleştiriyoruz.